Selam dünya, ben Dynamic Entry'den Jason. Bugün Karayip Korsanları'nın 6. bölümüne hoş geldiniz. En son 500 canlı bir boss'la mı kapışmıştık? Neydi? Öyle bir şey olsa gerek. En son Davy Jones'un bu karakterler de gemisinden şey çalmıştık.
There we go, mate. The chest. Right straight dead ahead.
Anahtarı mı çalmıştık? Evet, şimdi sandığı arayacağız.
Somewhere.
Jack Sparrow'la boss'la kapıştık. Will Turner'la Davy Jones'un anahtarını aldık. Aynen. O şekildeydi. O şekildeydi. Şuraları bir kıralım. Her zamanki gibi. Kırmadan gitmek olmaz. Space'te bir şey yok değil mi? Space'te şey yiyoruz. Heh. Tırman. Tırman bakalım ne varmış burada. Şelal. Obo. Oğlum ne oluyor ya? Tek yedim lan bir de. Çüş birader çüş. Ben merak ediyorum ama orada ne var? Benim oraya bakmam lazım. Ya tek yemeyeydik iyiydi. Ya bize bir fırsat vereydin, uyaraydın falan. Hani uyaraydın da. At kayayı şimdi. At, bekliyorum. Lan geri iniyorum. Oğlum ya uğraştırma, çık yukarı. Koş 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 koş. Heh. Hop. Yine kaya yıkılıyor. Koş. Yıkıldı, koş. Hop. Şurada bir yol var. Aşağıda bir yer var mı? Oğlum epey bir keşfedilecek alan var lan. Şuraya bakmak istiyorum. Uncharted geldi aklıma. Uncharted gibi böyle etraf. <laughs> Bura bir yere gidiyor. Ondan önce ben arkaya bir bakacağım. Arkada ne var ya? Aha. Feci drop girdi. Arkaya bir bakalım. Ondan sonra buraya bir geliriz. İn aşağı, in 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 in. Lan. Oğlum ciddi misin lan?
İnanılmaz. İnanılmaz. Yok gel gitmiyorum oradan yani, tamam. Şeytan doldurdu orayı. Görüşürüz. Ben düz yoldan devam. Tamam yani size kalsın orası. İki kere öldük ya. Aha. Bastım. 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 Tamam. Güzel. Yemezler. Aha. Az önceki yere hemen geldik lan. Herif bataklığa battı oğlum. Tamam. Daha hızlı bir şekilde geldik. Biz ne dolanıyoruz uzak yollardan ya, yakın yerde varken. Abo. Oğlum şu saçma, bu oyunda bile drop giriyor ya. Yukarı çık. Aa, bokunu çıkarma artık ama. Hadi gidelim.
What a fool to think you can face me!
Vur bakalım. Oğlum bunlar ne lan? Ölü adamlar. Sabaha kadar gideriz. Oo güzel. Güzel takla atıyorsun. Easy birader. <laughs> Kendi adamını bombaladı saftirik. Şu oyunun böyle kendi adamına vuruyorlar ya, hastayım ona. Aha hepsi boşa gitti. Sen gel bakayım büyük eleman.
You'll have to do better than that.
Sizin başınızın çaresine bakarsınız. O vurdu. Oradan öyle beni izliyorsun. La bu kafası kopan eleman değil mi? Kafası düşüp düşüp duruyor bunun filmde. Güzel.
You really should practice more.
Bu dropların sebebi ne bilmiyorum. Şu su yüzünden mi acaba? Alalım parayı. Aman ölme. Oğlum bomba attı lan birisi. Dur. Yiyeceğimi kullanamadım. Bir dakika, yiyeceğimi niye kullanamadım ben?
You are amazingly slow.
Bir saniye, tuşları karıştırıyorum şu an. Hemen halledelim.
This is almost too easy.
Orada space tuşuydu normalde benim kullanma tuşum. Tuşumu mu bozdum, ne yaptım bilmiyorum.
Too bad I can't help.
Oğlum çok kötü atıyor lan şunları halledeyim, bunlar atıyor.
Guess you're all stout and no skill. If disturbing looks could wound, you might have a chance.
Lan ben bundan sonra seni sağ bırakmam. Aynı komboyu da yapıp yapıp duruyorum sürekli ama onlar da çok geliyor.
You are trying to defend yourself, aren't you?
Seni ben sağ bırakmam. Bombayı sen atıyorsun belli yani. Elinde şey var. Fokus sana kardeş.
Little out of practice.
Easy.
I rather enjoyed that.
Yemiyorum. Benim yemek yeme... Ah. Ulan yemek yeme tuşumuzu Q yapmışız yanlışlıkla be. Onu düzelteceğiz bir dahaki videoda artık. Şimdilik böyle idare edelim.
I will enjoy watching you.
Şimdi silah değiştiremeyeceğim biliyor musun? Benim silah değiştirme tuşum Q'ydu normalde. Bir kombat tuşlarımı değiştirdim. Ondan dolayı onu da bozmuşuz.
If you survive this battle, I suggest a bath.
Hoppa. Üstüme atlayın. Atla bakayım. Atla ulan, yeter lan. Ha aşağı atacağım sizi. İstediğim de buydu. Öyle değil. Gel aşağı atmak istiyorum. Ah sizle kim uğraşır? Ama bir dakika. Bir dakika. Orada tavuk mu var? Ben hemen geçebilir miyim şuradan? Oyun da hemen geçirmiyor. Ha kafama da küçük düşüyor lan arada sırada. Tamam.
Proper swordsmanship confuse you?
Hadi ölün, uğraştırmayın beni ya. Daha gidecek çok yolumuz var. Daha sizin liderinizi öldüreceğiz.
You didn't really expect to beat me, did you?
Açıldı. Ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Ama bir dakika, bir şey var. 46 saniye diyor.
Your days as a pirate are about to come to a painful end.
Onları mı koruyacağız? Fena korurum birader. Ben varken kimse onların yanına yaklaşamaz. Merak etmeyin. Ben varken kimse size yaklaşamaz.
You are amazingly slow.
Oo, ağacı devirdik. Hayır. Oz da vuruyordu lan. Çıkarın oğlum şu sandığı çabuk. Lan bomba atıp durmayın. İki tane bombacı var oğlum. Birader ne derine gömmüşsün sandığı ya. Hadi. Çok bomba. Heh, sonunda.
I have the key.
Oğlum savaşıyordum az önce lan.
Now we just remove the little thumb thumb and...
Bir anda adamlar spawn oldu.
Sorry, Jack, but I have the key.
Ver onu Jack bana. <laughs> Aha, Jack'le savaşıyoruz.
Sorry, William, but I have the chest.
And I have sword.
Lan gel lan buraya pushed. Norrington mıydı bu? Öyle bir şeydi galiba. Elizabeth. Aa, Elizabeth'im lan ben. Ya tükürme yere gerizekalı.
Will be a pleasure.
Gel. Oo, sakin ol. Vurma lan. Yürü git. Pushed.
My blade is quick as anyone's. Maybe quicker.
Tamam kızım, sakin ol.
Prepare to face one of Davy Jones' worst.
Aha. Senin kombona bakayım, sen nasıl vuruyorsun? Yani benziyor diğerlerinin combo vuruşuna. Vurma ulan pushed. Ulan balık halinizden utanın ya. Oğlum bir salın da komboyu. Aha. Yukarıda Jack'le şey kavga ediyor. Norrington mı? Norrington değil ya muhtemelen de.
Whatever weapon you decide to use against me, just don't breathe on me.
O da olabilir yani, emin değilim. Aha. Oğlum dibimde bomba attı manyak ya. Aha. Ha yine Jacksparrow. Sandık sandığı ama sandık kimde oğlum? Dur dur dur, bombacıyı hallet. Bombacı yok galiba. Oğlum yavaş be. 2 saniye durun ya. Sizden balık kızartması yapacağım, merak etmeyin. Üstünüze unlayacağım bir de.
You're a sad excuse for an opponent.
Ölmüyorlar la bir de. Heh. Belli bir süre oynamam gerekiyormuş.
Do hope you enjoy this brief time we'll have together, as I'll quickly defeat you.
Aha Jack Sparrow.
I will fight you for the crown and for my own pleasure.
Lan sus. 300 canı var bir de puşt. Adam öldürecek la beni. Al bakalım bunu. İade iade. Lan. Al birader. Oh bıçakladım da bıçakladım puştu. Aha. Ne oldu lan? Oğlum filmdeki gibi oldu. Dur dur dur. Düşeceğiz. Oğlum yavaş lan düşeceğiz. Ben seni o sıra bir tekme tokat edeyim de aklın başına gelsin kardeş. Aa, böyle önüne bakarsın. Oğlum ben seni çoktan aşağı atmıştım lan gerçekten. <laughs> Bağladık spam'a. Spam'a bağladık ya, durduramaz beni kimse. Gel bir tane daha. Gel bir tane daha tutayım seni. Hop. Kardeş diğer 500 canlısı bile daha çok zorlamıştı. O kadar basitsin ki. Gel bakayım buraya. <laughs> Hadi bay bay. Aha. Bir saniye. Şeye başlayacak. Enter. Hop buna basıyorum. Basıyorum basıyorum basıyorum. Bastım. Bastım. Basıyorum. Basıyorum. Hadi. Oğlum ne oluyor şu an? Bastım. Enter. Enter. Güzel, hepsini yaptık. Aklını başına topla oğlum. İn, in oradan aşağı. Of, öyle gelme birden, bak sinematik geçti sanıyorum. Ben seni spam'a bir bağlayayım da. Hadi bay bay. Aklın başına gelmiştir belki. Kime çatacağını bileceksin. Allah ikimiz de uçtuk.
Do you have the heart, Jack?
Oradan oraya nasıl bağladın lan?
Indeedy I do.
Ben daha ormandaydım adam.
Then let's get back to the Pearl.
Yani kumsala kadar mı uçtunuz, ne yaptınız? Level cleared. Evet, bu bölümü burada sonlandıralım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Sayonara.